Merhaba, ben Ahmet Berke Candan. Pamukkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Denizli, öğrencilerin sosyokültürel ihtiyaçlarını karşılayabilecek potansiyeli olan ve sürekli gelişen bir şehirdir. Şehrin barındırdığı Pamukkale Üniversitesi ise 30 yıllık geçmişiyle ve yerleşmiş kampüs düzeniyle öğrencileri cezbeden köklü bir üniversite. Diş hekimliği, diş hastalıklarını ve ağız hastalıklarını inceleyen ve onların tedavilerini kendine uğraş edinen bir tıp alanıdır. Diş hekimliği mesleği birçok vasfı bir arada bulundurur. Yaratıcılığıyla sanatçı, el becerisiyle zanaatkar, hastaların korkusunu giderdiği için psikolog ve diş hastalıklarını tedavi ettiği için hekimdir. Diş hekimliği eğitimi liseden sonra 5 yıl sürmektedir. Bu eğitim süresince öğrencilere teorik ve pratik eğitimler verilir. Bu eğitimi başarıyla tamamlayan öğrenci diş hekimi unvanını alarak mezun olur. Spesifik bir alanda uzmanlaşmak isteyen mezun diş hekimliği öğrencileri DUS sınavlarına girerek 3 veya alanına göre 3 veya 4 yıl eğitime tabi tutularak uzman diş hekimi olmaya hak kazanırlar. Uzman diş hekimleri veya mezun diş hekimleri diş hekimliği fakültelerinde akademisyen olarak Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, özel muayenehane veya polikliniklerde çalışabilirler. Diş hekimliği programı özellikle pratik eğitimleri sebebiyle diğer bölümlere nazaran oldukça yoğun bir müfredata sahiptir. Ancak mezuniyet sonrası sağladığı iş olanaklarıyla ve her daim geçerliliği olan saygın bir meslek olması nedeniyle hala tercih edebileceğiniz güzel bir bölümdür. Bu yüzden ben bu bölümü tavsiye ederim. Herkese başarılar.